Bu dersimizde ise Bootstrap kütüphanesindeki kenarlık ve gölgelendirme sınıflarını öğrenelim. İlk olarak şöyle bir div oluşturalım ve div'e şöyle bg light zemin rengi verelim ve şöyle mt2 diyerek şöyle üstten biraz boşluk bırakalım ki birden fazla div oluşturacağım ve ayrıca da p4 diyelim ve bir padding bilgisi olsun ve içerik olmayacak divde, dolayısıyla padding diyerek divin boyutunu arttıralım. Bu şekilde oluşturduğumuz bir divde herhangi bir kenarlık yok. Ancak biz bu div'e kenarlık eklemek istiyoruz. Kenarlık eklemek için yapmamız gereken en sona gelip şöyle bir tane border eklemek. Bunu ekleyelim ve çalıştıralım uygulamamızı. Evet, gördüğünüz gibi üstte eklemiş olduğumuz divin etrafında bir kenarlık yok. Ancak aşağıda bir border eklediğimiz için gördüğünüz gibi 4 köşesinde de bir border olmuş oldu. Şöyle inceleyip baktığımızda şöyle konsoldan şöyle aşağıya doğru gelelim. Bakın, border'a baktığımızda bir piksel solid ve renginin bu şekilde olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu renk haricinde de bir renk border için kullanabiliriz. Bunları da yapacağız. Şimdi gelelim buradan. Biz border demekle etrafına 4 köşeye border eklemiş olduk. Tabii bunların alternatifleri var. Örneğin ben border top dediğimde sadece üst tarafta bir border olacak ya da tahmin edersiniz ki örneğin şöyle right dediğimiz zaman sağ tarafta ya da left dediğimiz zaman sol tarafta ya da şöyle bottom dediğimizde ise alt tarafta bir border olacaktır. Bu uygulamaya baktığımızda bakın üstten, sağdan, soldan ve alttan bir border olduğunu görüyoruz. Ya da ben sadece tek bir köşeye border eklemek yerine örneğin 3 köşede olsun da sadece içinden bir tanesini çıkarmak istersek. Yani biz buradan sonuçta bir ekleme işlemleri yapıyoruz. Şöyle br çarpı 2 diyelim ve aşağıya bunları alalım. Burada bir ekleme işlemi yapıyoruz. Dediğimiz gibi örneğin sadece üstte, sadece sağa ya da sadece sola şeklinde biz bir ekleme işlemi yapıyoruz. Ancak gelip biz burada şöyle şunu da yerini değiştireceğim. Ve bunları yazmak yerine şöyle border diyelim. Dört bir köşesinde border olmuş olsun. Şöyle şunları silelim ya da şöyle border diyelim. Dört köşesinde border olsun. Ancak ben bu borderların içerisinden örneğin border 0 dediğimde hepsini çıkarmış olurum. Yani bir border eklememiş gibi olurum. Ya da gelip ben border demek yerine örneğin border top 0 dediğimde border sınıfı 4 köşesine bir border ekler ancak top 0 üst tarafından bu border'ı alır. Ya da şunu aşağıya doğru alalım. Buradan şöyle top değil de şöyle right yapalım ya da right değil de buradan şöyle bottom yapalım ya da bottom değil de şöyle left yapalım. Kaydedip çalıştıralım. Evet, baktığımızda ilk zaten bir border eklememiştik. İkincisine baktığımızda border ekledik ancak border 0 dediğimiz için eklenen 4 köşedeki border alınmış oldu. Üçüncüsüne baktığımızda border 0 top, border top 0 dediğimiz için ancak border eklediğimiz için 4 köşesinde aslında border var ancak biz sadece üsttekini çıkarmış olduk. Ya da alttakine baktığımızda bakın sağ taraftakini çıkarmış olduk. Ya da alttakini de bottom 0 dediğimiz için, border bottom 0 dediğimiz için 4 köşesinden sadece alt tarafı çıkartılır. Ya da en son ise left dediğimiz için left'teki yani soldaki border çıkartılmış olur. Peki borderlara bir renk veremez miyiz? Renk de veririz tabii ki. Gelip buradan bunları alalım.
Ve buradan şöyle border dedik. Tamam, border gelip buradan primary deriz. Yani renk için kullanabiliriz bunları. Şöyle primary diyelim. Şöyle success diyelim. Şöyle warning. Şöyle info diyebiliriz. Ya da border light diyebiliriz. Ya da aşağıya doğru arttıralım. Şöyle dark diyebiliriz. Ya da white'ı da tabii ki kullanabiliriz. Bu da zemin farklı olduğu zaman öne çıkacak olan bir renktir. Peki kaydı bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bakın renkleri de bu şekilde oluşturmuş olduk. Peki daha sonra gelip bunların tabii kenarlıklarına da şöyle radius, yani kenarlarını yuvarlatma ekleyebiliriz. Gelip buradan yapmamız gereken şöyle rounded dediğimizde etrafına bir border radius eklenir ya da gelip rounded deyip dört köşesine bunu yapmak yerine border rounded top dediğimizde sadece üstüne eklenir. Ya da şöyle aşağı gelelim. Şöyle rounded tire örneğin left, şöyle right olacak. Burası da bottom olacak. Şöyle bottom diyelim. En sondakine de right diyelim. Şunları da gelip silelim ve kaydıp bakalım. Evet, baktığımızda bakın en üsttekinin her köşesi yuvarlatılmış bir şekilde karşımıza geldi. Alt taraftakine baktığımızda sadece üstünün yuvarlatıldığını ve buraya baktığımızda sadece sol tarafın, buraya baktığımızda ise sadece şöyle alt tarafın yuvarlatıldığını görüyoruz. Ve bunları biraz daha iyi anlamak için bunları resimlerle kullanmak aslında daha iyi olur. Dolayısıyla gelin buradan şöyle bir resim ekleyelim. Şöyle image diyeceğim. Tab tuşuna basacağım. Resim için şöyle placeholder'ları kullanmak istiyorum. Şöyle placeholder.com diyelim. Buraya da şöyle https şöyle y diyeceğiz. .placeholder.com ve gelip buradan şöyle slash dedikten sonra şöyle örneğin 200 piksellik bir resim gelsin. 200'e 200'lük bir resim olsun. Ve gelip biz buradan şöyle class bilgilerine örneğin gelip rounded diyebiliriz. Ya da bunları aşağıya doğru alırız. Tabii ki rounded top diyelim. Şöyle rounded left diyelim. Ve buradan şöyle rounded bottom ve son olarak da şöyle right diyelim. Şöyle kaydı bakalım. Peki bu şekilde kenarlara bakın istediğimiz taraftan aynen kutularda olduğu gibi bu şekilde yuvarlatmış oluyoruz. Tabii bunlar haricinde kullanacak olduğumuz resimler için kullanabilecek olduğumuz bazı özelliklerimiz de var tabii ki. Örneğin gelip buradan circle dediğimizde resim tamamen yuvarlatılır. Ya da gelip buradan şöyle pill diyebiliriz. Bunun görüntüsüne bakacağız. Ya da herhangi bir şeye rounded 0 dediğimiz zaman tabii ki bu border verilmeyebilir. Şöyle kaydı bakalım. Baktığımızda rounded, circle ve pill'i aynı görüntüde görüyoruz. Çünkü 200'e 200 piksellik. Bunların eğer genişliklerini değiştirirsek, örneğin gelip buradan şöyle 200 demek yerine 200 çarpı örneğin 100'lük bir resim olmuş olsa ve aynı şekilde gelip 200'e 100'lük demiş olsak farkını burada göreceğiz. Gelip buradan baktığımızda bakın 200'e 100'lük resim gördüğünüz gibi tam yuvarlatılmış şekilde karşımıza gelir. Ancak pill dediğimiz zaman gördüğünüz gibi köşeleri yuvarlatılır ve ortası resmin genişliğine göre bu şekilde uzar. Ve ayrıca eklemiş olduğumuz resimler için rounded, yani kenarlıkların Oranını burada belirtebiliriz. Yani oran derken buradan rounded SM var. Yani small bir kenarlık oluştur. Ya da SM yerine large ve kenarlıkların biraz daha fazla olduğunu görürüz. Buradan baktığımızda dediğimiz gibi SM'nin bakın kenarlık radius değeri biraz daha az ancak large'ınki biraz daha fazla. Peki daha sonra gölgelendirmeye bakalım. Gelip buradan şöyle bir border alalım. Gelelim şuradan iki tane BR ekleyelim. Ve gelip border'ı buraya ekleyelim. Şöyle rounded diyebiliriz ya da fark etmez, rounded yazmasak da olur. Burada yapmamız gereken şöyle shadow tire none dediğimizde herhangi bir shadow olmaz. Ya da gelip buradan şöyle shadow sm dediğimizde small bir gölgelendirme alırız. Ya da aşağı doğru gelelim, buradan shadow'u kullanalım. Tabii ki şurası o olacak. Bu şekilde ve shadow tire lg dediğimizde de biraz daha gölgelenmesi fazla olan bir görüntü elde ederiz. Gördüğünüz gibi en üstte bir shadow yok, gölgelendirme yok. İkincisinde small bir gölgelendirme var. Üçüncüsü normal görüntü, dördüncüsü ise large görüntü. Şöyle aralarındaki mesafeyi şöyle biraz daha arttıralım. Şöyle mt4 diyelim. Peki bu şekilde mesafe biraz daha arttırılsın ve gölgelendirmeleri biraz daha net bir şekilde görelim.